Amerikan hisseleri, küçük hisselerin önderliğinde yükselmeye devam ediyor. Beklentilerden düşük işsizlik başvurusu verileri ve mali paketin 6 trilyon dolara yükseleceği beklentisi hisse senedi piyasasını destekliyor. Ekonominin açılmasından yararlanan havacılık, demir-çelik, otomotiv, bankacılık gibi döngüsel hisseler %2'ye varan yükselişle borsa geneline göre daha güçlü seyrediyor. Büyük teknoloji şirketlerinde kar satışları görülüyor. Türkiye varlıklarındaki tepki alışları kısa soluklu oldu. MSCI Türkiye, Perşembe günü %1,8 kayıpla Mısır'ın ardından en çok değer kaybeden gelişmekte olan ülke endeksi oldu. Yurt içinde satışları tetikleyecek somut olumsuz bir gelişme görmüyoruz. Toplam büyüklüğü 650 milyar dolara ulaşan Kaliforniya Kamu Çalışanları ve Kaliforniya Devlet Öğretmenleri fonlarının Türkiye'den çıkma kararı alması olumsuz bir gelişme. Buna karşın son bir ayda tahvil ve hisse senedine 500 milyon dolar giriş olduğunu belirtelim. Amerika vadelilerinde ve Asya hisselerindeki yükselişe rağmen kurdaki yükseliş nedeniyle Borsa İstanbul'da yatay sınırlı negatif bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve zarar durdur olarak 1400, direnç olarak 1430 seviyeleri öne çıkıyor. Türk lirasında devam eden değer kaybı kısa vadede borsayı baskılayabilir. Orta vadede fiyatlar dengelenince borsada sanayi hisseleri lehine göreceli bir ayrışma öngörüyoruz. Küresel piyasalardaki gelişmeler havacılık, otomotiv, demir-çelik hisselerini destekliyor. Piyasanın toparlanması durumunda bu hisseler yükselişte öne çıkabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.